Şifa niyetiyle Kur'an okumak ve okutmak caiz midir? Kişinin bedensel ve ruhsal rahatsızlıklardan ya da manevi sıkıntılardan kurtulması için tıbbi tedavi yöntemlerine başvurması esastır. Bunun yanında, kişinin şifa niyetiyle Allah Teala'ya dua etmesi de uygun olur. Bir ayeti kerimede, Kur'an'ın müminler için şifa ve rahmet olduğu ifade edilmektedir. Dolayısıyla, ayeti kerimeler ve hadis-i şeriflerde yer alan dualar, şifa niyetiyle okunabilir. Rivayetlerde sahabenin şifa için Fatiha suresini okuduğu ve Resulullah'ın da bunu onayladığı yer almaktadır. Asıl olan, Kur'an'ı ve diğer duaları kişinin kendisinin okumasıdır. Bunun yanında kişi, mümin kardeşinden de şifa için kendisine okumasını isteyebilir. Kur'an-ı Kerim'in tamamı şifa vesilesidir. Bunu belli ayetlerle sınırlamak doğru değildir.